Evet, Dodurga'da gezerken Acıpayam'ın olmazsa olmazı Ömer kardeşimle birlikteyiz. Etkinliği değerlendirir misiniz?
E, etkinlik bugün çok güzel. Eşeler burası. E, Eşeler bölgesi yaylanın adı. Burası e, tarhanasıyla çok meşhur olan bir yer. Yani ülkenin en belki de top tarhanası ve toz tarhanası olarak en güzel tarhana bu bölgede işir.
Eymen çok, pehlivan Eymen çok, çok acele güreşlerin yapıldığı alana giriniz. Eymen çok.
Neden? Çünkü buralar çeşme suyu kullanmıyorlar. Yayladan gelen suyla yapıyorlar. Onun için her şey doğal. Un, tuz, su da doğal olunca e, çorba da doğal oluyor. Onun için çorba harika.
Şimdi en güzel tarhana burada oluyor da
Evet.
Acıpayam Yeni Mahalle Muhtarımız Sayın Köksal Saman şu
en güzel tost nerede oluyor? En güzel tost.
<laughs> En güzel tost Acıpayam'da Tekin Döner'de oluyor.
anda aramıza şeref verdiler. Hoş geldiniz, saygılar sunarız.
Evet, en güzel tost Acıpayam'da.
Evet. Tost, çorba, yemek. Aynı zamanda ben düğün yemeklerine gidiyorum. Ekibim var. Ee, tarhana çorbası <laughs> bu bölgenin. Ee, ekibimle gidiyorum aynı zamanda. Ben e, elli kişi gittiğim zaman çaycısı, çorbacısı, bulaşıkçısı, garsonu ekibimle ve Anadolu'nun lezzetlerini sofralarına sunuyoruz. Yani benim sloganım Anadolu sofralarına sunmaya devam ediyoruz ya. Güzel bir ekibim var. Ee, onunla devam ediyoruz yolumuza.
Bugün dükkan kapalı olabilir ama başka bir gün geldiğimizde mutlaka sizin tosttan yiyeceğiz.
Evet. İnşallah buyurun gelin. Başkanım, başkanım bugün tarhana
Değil mi başkanım?
Onu ben bir anekdot vereyim o zaman.
çorbası.
Evet.
Şimdi benim e, canlı yayınlar yapıyorum ben Radyo Doğuş'ta.
Evet.
Sürekli bütün programlarıma Sayın Ömer Başkanım katılıyor.
Evet.
Her fırsat yazıyor. İşte kolay gelsin, iyi akşamlar. Acı, Acıpayam'ın tarhana çorbası. Bunlar biz tarhana, bunlar tarhana diyorlar. Sen ikram edeceğim dedi.
Evet.
Tam üç ay yazdı. doksan dedi, doksan bir gün ben hemen adımı attım. Yola çıktım. Acıpayam'da mola verdim.
Evet.
Ömer Başkanım misafir oldum. Daha selam aleyküm dedim. İki dakika sonra tarhana çorbası masamda.
Acılı tarhana, acılı tarhana çorbası masasına geldi.
Evet.
Turplar dilimlenmiş. Turplar dilimlenmiş.
Evet.
Ha, tuttu veriyorsun yani.
Tarhana, evet
Turpu veririz.
Tabii.
turp veriyor. Ben de afiyetim. Hakikaten dediği kadar varmış.
Evet.
Acıpayam tarhana çorbası. Çok harika ve lezzetli. Zaten Acıpayam'ın kışın mutlak surette menüsünde tarhana çorbası vardır.
Evet.
Bütün lokantalarda da özellikle tarhana çorbası bulunur. Ben Acıpayam'ı kutluyorum. Acıpayam çok şanslı. Doğal, leziz, lezzetli ve kendi yapımı, bu nedenle besleyici.
Evet. Evet.
Bir zamanlar insanlar tarhana çorbasına padişah aşı derdi. İşte o padişah tatmak isteyen arkadaşlarımızı bu tarhana çorbasının başkenti Acıpayam'a bekliyoruz.
Evet. Evet.
Ben tarhana çorbası satmak istiyorum kalk gidelim böyle.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Tamam abi.
Değerli misafir.